Herkese selam arkadaşlar. Ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saçımı halledeceğiz. Ama annemden gizli video çekeceğim. Hadi o zaman tarayalım. Evet. O sana bu arada tutuyor. Sana o sana tut. Böyle tut. Aynen. Şimdi sana saçlarımı ikiye, ortadan ikiye böyle ayırıyorum. Saçlarım ikiye böyle ayrıldı. Şimdi ise şuradan tutuyorum kulağıma tam şuradan yani tutuyorum, tarıyorum. Allah seni sene yaptı. Şöyle tutup sakince, tabii ben taradığım için hep böyle taram, e, tarayamayanlar tutsun. Birazcık aşağı, aslında senin gibi kamera canına ne? Olmadı, birazcık aşağıdan yapsın. Burası tarandıkça şuraya. Ah, sen senin gibi tam kamera canına mı? Bak benim kızlar böyle. Sonra diplerini kokma yapıyorum. Bak kabardı. Ama senin gibi kameracın ne mi? Elinde kaldı. Senin gibi kameracım. Neyse.
Babamla da konuştuk. Ama hiç merak etme. Tabii ki geçeceğiz. Önce bir iğneli yapalım. İlaçlarını düzenli kullanıyorsun değil mi? Tamam. Genetikmiş bu hastalık bildiğim kadarıyla. Evet, M H K gruplarında görülüyor. Özellikle de A Rh negatiflerde. Ben de A negatifim.
Hayvan değil resmen.
Evet, ikimizin de saçları çok güzel.
Neyse, burası böyle olduktan sonra böyle sırılsıklam bu arada benim saçlarım şu anda. Hemen bak şöyle taktım. Tuttum.
Selamünaleyküm.
Taktım. Üstünden tuttum. Tarıyoruz.
Necmettin Elmacı babamın e, eski bir ahbabıydı.
Taktım. Tuttum. Tabii şöyle.
Dedim ki bir talihsiz kaza geçirmiş. Ben de bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Bir geleyim dedim. İşte
Nur Hanım hastanede.
Yapma ya. Ya, ya ben onu bilseydim hastanedeyken konuşacağım ama neyse. Peki şimdi evde tanıdık bir başka yok mu yani?
Kimse yok evde. Herkes hastanede.
Yapma ya.
Ben bir sorayım Hatice Hanım'a.
İyi, iyi sor, sor.
Siz burada bekleyin.
Oha. Bu ne lan? Padişahın emekçi aşçısının köşkü resmen.
Birazcık böyle olacak. Saçlarım çok dökülüyor, kusura bakmayın.
Vay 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 vay.
Bu aralar bakım ihtiyacı var.
Hmm.
Bakımı da halledeceğiz inşallah. Buna saçıma uygun bakımlar bulabilirsem, bu da kuaför de yok.
Tamam Hatice Hanım.
Kuaför bulsam oradan bakacağım. Olmadı oradan bir şeyler yapacağım. Ama yani marketlerde falan hiç böyle ürünler yok. Saç ürünleri bulunmuyor.
Ee, ne zaman taburcu olacağı belli değilmiş.
O yüzden bulacağım.
Allah kısa zamanda şifasını versin.
Hele bitsin yani e, bu bulalım hele.
Necmettin'in elmas edersiniz. Hem Nur Hanım'a hem de Mehmet Ali Bey'e de selamımı iletirsiniz artık.
Saçlara bakın.
Şu çiçekleri de vazoya koyun da soğumasın.
Tabii.
Hadi bana eyvallah.
Ve son hali dermişim tabii ki de. Sonra bunları arkaya atıp tekrar arkadan tarıyorum.
İpek?
Arkayı tararken
Ee,
görüyorsunuz.
bu bile. Bu da kalın. Kalınmış. Bu da
Görmüşsünüzdür umarım.
Buyurun.
Evet.
Buyurun. Biraz da sen konuş canım.
Böyle oldu.
Bitti mi?
Sonra tekrar tekrardan tarıyorum.
Sokakta trafik bir erkeği görmedim.
Ve kızlar haline
Hadi bak bakalım o tarafta kedi var mı? Yok.
böyle daha güzel oldu bence.
Burada var mı? Vardır tabii.
Saçım önüme gelmişse aslında. Gelmeyince de kötü oluyor abi, bu ne?
Feride Hanım,
Ama bence böyle daha güzel.
seni hasta ziyaretine götüreyim ister misin?
Şimdilik
Kimi hasta ettin gene?
Ben bizimki hasta değilim ama biricik
bu kadar.
Yağmur giyindin mi?
gelinimizi
Ve son. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı yeterli bence. Yorum yazmayı da unutmayın bence. Herkese öpüyorum. Görüşürüz.